Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Gündem haberleriyle karşınızdayız. Kadir Doğulu ve Neslihan Atagül'ün o ne isterse yapmaya hazırım sözüne cevap verdi. Benim hedefim eşimin memnuniyeti. Onun memnuniyeti geri kalan herkesi memnun edecektir düşüncesiyle hareket ediyorum demiş. Ve bizler de onların mutlu fotoğraflarıyla devam ediyoruz. Ve bildiğimiz gibi onlar birlikte Gecenin Ucunda dizisinde rol alıyorlar ve herkes tarafından beğenilerek izlenilen bir dizi. Karelerle devam ediyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşçakalın.